Biz yine okula geldik arkadaşlar. Şükrü'yü müzik bölümüne götürdüm. Orada başı ağrımış. Bilgisayara çıkarttım birinci kata. Dedim sizlerle böyle güzel bahçeyi paylaşayım. Çok güzel. Asmalı, asmalı yapraklarına bakar mısınız? Tam dolmalık ha. Çok da güzel yaprakları var, yumuşacık. Buraları temizlemişler. Aa, bir tane şey kalmamış. Ebe gömeci. Aa, hepsini biçmiş buradakileri. Ah yazık. Burada da asker eğlencesi yapmışlar. Bir günlük askere gidiyorlar ya. Askere gidecek olan eğlence yapmışlar. Çarşamba günü, o gün de biz gelmemiştik. Bakın arkadaşlar, hepsini burada temizlemişler. Hiçbir tane bir şey kalmamış. Tüh yazık. Niye temizlediler ki onları? Toplasalarmış ya. Yeni biçmişler sanki. Hı, temizlemişler ama hepsi de gitmiş. Hmm, erik. Bakayım bu erik tatlı mı acaba? Erik. Bir tane alayım bakayım. Sanki ekşi gibi. Hmm, ekşi. Sanki şurası ekşiymiş. Bu da öğretmenlerin bisikleti galiba. Ya da otların içinde çıkan bisikletler. Pek yeni gibi değil çünkü. Hmm. Şey torbaları, buna torbaları. Aman yeşillikleri biçmişler ya. Vallahi.
Temizlemişler. Ne ağacı? Fındık galiba bu. İncir ağacı, dut ağacı. Arkadaşlar biliyor musunuz bu dut yapraklarından da dolma oluyor. Denediniz mi bilmiyorum. Ben denedim. Çok güzel oluyor. Ama bu dut yaprakları şey küçük. Büyük değil. Bizim adada kapının önünde vardı büyük dut ağacı. Onun yaprakları kocaman oluyordu. Orada yapmıştım. Menekşeleri ekmişler. Bu fındık. Her şey var burada. Aa, bu kiraz mı? Vişne mi? Bilmiyorum. Kiraz sanki. Ya vişne ya kiraz. İkisinden biri ama hangisi? Hmm, buralara şey. Hmm, neydi bunun adı? Ay, aklıma gelmedi bunun ya. Neydi bunun adı? Kekik gibi. Kekiğe benziyor. Yemeklere de konulabiliyor ya. Aa, soğanlara bakın. Hmm, soğan ekmişler. Ne güzel olmuş. Maşallah. Burada bakla var ama bakla biraz geç kalmış sanki. Burada saksıları hazırlamışlar buraya. Fide ekip köklendiriyorlar. Buraya da ekmişler. Burada turp var. Bak turp. Ay ısırgan. Anam, bir daha elimi sürmem. Elim şişti iki gün toplarken. Maydanoz. Bakar mısın maydanozlara? Çok güzel. Her şey var burada. Bunları ne yapıyorlar bilmiyorum burada ekip. Okulda yemek falan yapmıyorlar. Hani onu kullan, kullanıyorlar desem. Yemekler hazır geliyor. Burada kara lahana var. Kara lahana ekmişler. Tohumu bırakmışlar. Kimi tohuma kaçmış. Bunlar da yeni fide. Ama çok güzel olmuş. Hı, çok güzel.
Burada kara lahana fideleri var. Ama olmamış. Kurumuş sanki. Kurumuş şunlar. Bu da ayva. Çiçek açmış. Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? İnşallah yaz gelir. Hava da öyle soğuk ki bugün. Bugün çok soğuk. Burası dıştan mutfak bölümü. Güller tomurcuk. Daha henüz açmamış. E çok sıcak olmadı ki yani onlar da ne yapsın? Sıcak olsa ki açsınlar. Bitkiler bile sıcak havayı seviyor. Bak burada tomurcuk açmak üzere güller. Bir de seraya gidelim bakalım arkadaşlar. Size bugün yeşillik göstereyim. Yeşil yeşil. Aa şey neydi bu? Aa, ilk defa gördüm. Kokuyor mu acaba bu? Aa çiçeği. Palmiye değil mi bu? Palmiye ağacı değil mi? Ya çiçeğin güzelliğine bakar mısınız? Aa, ilk defa gördüm. Palmiye bu. Yakından çekeyim size. Aa, çok güzel, enteresan. Bak sert. Kokmuyor, kokusu yok. Ama çok güzel, baksana. Baksana sanki yanımda başka biri varmış gibi. Bakar mısınız arkadaşlar? Bu, bu da ayva ağacı sanki. Ama ayvaya da benzemiyor. Ne bu? Allah Allah. Ne ağacı bu? Ne ağacı arkadaşlar? Ceviz mi ki? Yok. Ceviz değil. Bilemedim. Ne ağacı olduğunu çıkaramadım. Bu da sera.
Merhabalar.
Merhaba.
Vaktiniz var mı?
Tabii.